İyi günler sayın izleyen. Bugün beş Şubat iki bin yirmi üç Pazar, şu an saatlerimiz on altı. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda, Şırnak eksi sıfır virgül yetmiş sekiz, Şanlıurfa sıfır virgül doksan üç, İzmir altı virgül yetmiş üç, İstanbul üç virgül yetmiş üç, Çorum eksi iki virgül sıfır sekiz, Çankırı eksi üç virgül otuz dokuz, Çanakkale eksi sıfır virgül altmış sekiz, Zonguldak dört virgül on bir, Yozgat bir virgül kırk yedi, Yalova dört virgül elli iki, Van iki virgül altmış dört, Uşak dört virgül kırk bir, Tunceli sıfır virgül otuz iki, Trabzon yedi virgül sıfır beş, Tokat eksi üç virgül doksan bir, Tekirdağ bir virgül altmış dört, Sivas eksi iki virgül altmış yedi, Sinop üç virgül seksen sekiz, Siirt bir virgül on üç, Samsun yedi virgül doksan sekiz, Sakarya dört virgül altmış dört, Rize eksi iki virgül altmış sekiz, Osmaniye dokuz virgül yirmi beş, Ordu iki virgül otuz bir, Niğde eksi sıfır virgül seksen yedi, Nevşehir dört virgül elli altı, Muş eksi üç virgül on iki, Muğla bir virgül bir, Mersin altı virgül altmış dokuz, Mardin iki virgül on sekiz, Manisa dört virgül elli sekiz, Malatya eksi bir virgül doksan yedi, Kırşehir bir virgül on altı, Kırıkkale eksi üç virgül iki, Kırklareli eksi sıfır virgül sıfır beş, Kütahya bir virgül otuz üç, Konya bir virgül sıfır dokuz, Kocaeli beş virgül bir, Kilis bir virgül on üç, Kayseri üç virgül sıfır bir, Kastamonu bir virgül altmış beş, Kars eksi yedi virgül yetmiş beş, Karaman sıfır virgül yetmiş altı, Karabük altı virgül kırk bir, Kahramanmaraş sıfır virgül kırk dokuz, Iğdır sıfır virgül elli beş, Isparta sıfır virgül doksan iki, Hatay eksi iki virgül elli beş, Hakkari eksi bir virgül altmış iki, Gümüşhane eksi altı virgül seksen altı, Giresun eksi sekiz virgül beş, Gaziantep eksi sıfır virgül sıfır dört, Eskişehir iki virgül bir, Erzurum eksi beş virgül on sekiz, Erzincan eksi sıfır virgül sıfır dokuz, Elazığ eksi sıfır virgül seksen dört, Edirne sıfır virgül kırk dört, Düzce altı virgül kırk iki, Diyarbakır sıfır virgül doksan dokuz, Denizli beş virgül elli altı, Bursa üç virgül sıfır iki, Burdur iki virgül otuz dokuz, Bolu bir virgül dokuz, Bitlis eksi iki virgül elli beş, Bingöl eksi sıfır virgül yirmi bir, Bilecik sıfır virgül yetmiş sekiz, Bayburt eksi üç virgül yetmiş dört, Batman üç virgül seksen dokuz, Bartın üç virgül doksan iki, Balıkesir üç virgül sıfır altı, Ağrı eksi beş virgül otuz yedi, Aydın beş virgül otuz bir, Artvin dört virgül otuz iki, Ardahan eksi altı virgül dört, Antalya yedi virgül seksen üç, Ankara bir virgül yirmi üç, Amasya altı virgül seksen iki, Aksaray üç virgül elli üç, Afyonkarahisar iki virgül yirmi dört, Adıyaman eksi sıfır virgül sıfır bir, Adana dokuz virgül sıfır bir. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Kırşehir pazartesi kar yağışlı eksi bir virgül seksen altı. Salı kapalı eksi üç virgül doksan üç. Çarşamba kapalı eksi dört virgül doksan bir. Kırklareli pazartesi hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül altmış üç. Salı kapalı eksi bir virgül on bir. Çarşamba parçalı az bulutlu sıfır virgül bir. Kayseri pazartesi kar yağışlı sıfır virgül yetmiş yedi. Salı hafif kar yağışlı eksi iki virgül sıfır beş. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi dört virgül yirmi üç. Kastamonu pazartesi hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül otuz beş. Salı hafif kar yağışlı eksi iki virgül altmış beş. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi bir virgül iki. Kars pazartesi hafif kar yağışlı eksi bir virgül sıfır dokuz. Salı hafif kar yağışlı eksi bir virgül elli bir. Çarşamba kapalı eksi sekiz virgül on üç. İzmir pazartesi hafif kar yağışlı dört virgül sıfır dokuz. Salı parçalı bulutlu beş virgül yirmi yedi. Çarşamba parçalı bulutlu beş virgül elli bir. İstanbul pazartesi hafif yağmur dört virgül kırk yedi. Salı hafif kar yağışlı iki virgül kırk dokuz.
Çarşamba hafif kar yağışlı üç virgül otuz dokuz. Mersin pazartesi hafif yağmur sekiz virgül doksan iki. Salı parçalı bulutlu on virgül yetmiş dört. Çarşamba az bulutlu sekiz virgül seksen üç. Isparta pazartesi hafif kar yağışlı eksi iki virgül sıfır üç. Salı hafif kar yağışlı eksi dört virgül yirmi bir. Çarşamba kapalı eksi beş virgül on iki. Hatay pazartesi kar yağışlı eksi sıfır virgül otuz dört. Salı kapalı bir virgül seksen dört. Çarşamba açık sıfır virgül sıfır altı. Hakkari pazartesi kar yağışlı eksi sıfır virgül on altı. Salı kar yağışlı eksi iki virgül on dokuz. Çarşamba kar yağışlı eksi üç virgül beş. Gümüşhane pazartesi hafif kar yağışlı eksi bir virgül kırk iki. Salı hafif kar yağışlı eksi altı virgül dört. Çarşamba kapalı eksi sekiz virgül bir. Giresun pazartesi kar yağışlı eksi sekiz virgül sıfır yedi. Salı kar yağışlı eksi on bir virgül otuz dört. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi on virgül kırk beş. Gaziantep pazartesi hafif yağmur iki virgül on dokuz. Salı kapalı iki virgül sıfır iki. Çarşamba parçalı az bulutlu bir virgül on bir. Eskişehir pazartesi hafif kar yağışlı bir virgül yedi. Salı hafif kar yağışlı eksi bir virgül sıfır dokuz. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül yetmiş yedi. Erzurum pazartesi hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül sıfır altı. Salı hafif kar yağışlı eksi bir virgül seksen altı. Çarşamba parçalı bulutlu eksi sekiz virgül on sekiz. Erzincan pazartesi kar yağışlı iki virgül otuz yedi. Salı hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül yedi. Çarşamba parçalı bulutlu eksi üç virgül on beş. Elazığ pazartesi kar yağışlı iki virgül on bir. Salı hafif kar yağışlı eksi bir virgül kırk üç. Çarşamba kapalı eksi iki virgül altmış altı. Edirne pazartesi kapalı bir virgül altmış altı. Salı kapalı bir virgül altmış dört. Çarşamba parçalı az bulutlu iki virgül altmış sekiz. Diyarbakır pazartesi hafif yağmur sekiz virgül elli üç. Salı hafif yağmur üç virgül altmış sekiz.
Çarşamba hafif kar yağışlı sıfır virgül on yedi. Denizli pazartesi kar yağışlı bir virgül sıfır altı. Salı parçalı bulutlu üç virgül altı. Çarşamba parçalı bulutlu üç virgül on altı. Çorum pazartesi hafif kar yağışlı eksi bir virgül üç. Salı hafif kar yağışlı eksi iki virgül kırk bir. Çarşamba kapalı eksi üç virgül yetmiş bir. Çankırı pazartesi hafif kar yağışlı eksi bir virgül seksen yedi. Salı hafif kar yağışlı eksi beş virgül on dört. Çarşamba kapalı eksi üç virgül seksen sekiz. Çanakkale pazartesi kar yağışlı eksi iki virgül yirmi yedi. Salı hafif kar yağışlı eksi iki virgül otuz dört. Çarşamba parçalı bulutlu eksi bir virgül kırk sekiz. Bursa pazartesi orta şiddetli yağmur sıfır virgül otuz dokuz. Salı kar yağışlı eksi sıfır virgül yetmiş yedi. Çarşamba kar yağışlı eksi sıfır virgül elli iki. Burdur pazartesi hafif kar yağışlı bir virgül altmış üç. Salı parçalı bulutlu eksi sıfır virgül üç. Çarşamba parçalı az bulutlu eksi bir virgül elli bir. Bolu pazartesi hafif kar yağışlı sıfır virgül otuz dokuz. Salı hafif kar yağışlı eksi iki virgül doksan dört. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi bir virgül altmış yedi. Bitlis pazartesi kar yağışlı eksi sıfır virgül seksen dört. Salı hafif kar yağışlı eksi iki virgül kırk sekiz. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi dört virgül kırk üç. Bingöl pazartesi kar yağışlı iki virgül sıfır bir. Salı kar yağışlı sıfır virgül seksen üç. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi bir virgül kırk beş. Bilecik pazartesi hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül elli altı. Salı hafif kar yağışlı eksi iki virgül altmış iki. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi bir virgül doksan altı. Balıkesir pazartesi kar yağışlı bir virgül sıfır üç. Salı kar yağışlı eksi sıfır virgül dört. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül elli iki. Aydın pazartesi kapalı üç virgül altmış bir. Salı açık beş virgül seksen iki. Çarşamba az bulutlu dört virgül seksen yedi. Artvin pazartesi hafif yağmur altı virgül otuz üç. Salı kar yağışlı bir virgül doksan üç. Çarşamba hafif kar yağışlı bir virgül otuz bir. Antalya pazartesi kapalı on bir virgül seksen bir. Salı açık dokuz virgül doksan üç.
Çarşamba açık dokuz virgül sıfır beş. Ankara pazartesi hafif kar yağışlı sıfır virgül elli bir. Salı kapalı eksi sıfır virgül doksan altı. Çarşamba kapalı eksi bir virgül elli bir. Amasya pazartesi kar yağışlı iki virgül altmış yedi. Salı hafif kar yağışlı bir virgül on üç. Çarşamba hafif kar yağışlı sıfır virgül altmış altı. Ağrı pazartesi hafif kar yağışlı sıfır virgül yirmi bir. Salı hafif kar yağışlı eksi bir virgül seksen iki. Çarşamba kapalı eksi beş virgül doksan sekiz. Afyonkarahisar pazartesi hafif kar yağışlı sıfır virgül on bir. Salı hafif kar yağışlı eksi bir virgül yetmiş dört. Çarşamba kapalı eksi bir virgül elli iki. Adıyaman pazartesi orta şiddetli yağmur dört virgül otuz yedi. Salı hafif kar yağışlı dört virgül iki. Çarşamba kapalı iki virgül seksen beş. Adana pazartesi hafif yağmur on virgül sıfır sekiz. Salı parçalı bulutlu on bir virgül on yedi. Çarşamba açık dokuz virgül seksen altı. Düzce pazartesi hafif yağmur dört virgül on altı. Salı kar yağışlı bir virgül elli dokuz. Çarşamba hafif kar yağışlı iki virgül elli altı. Osmaniye pazartesi orta şiddetli yağmur yedi virgül otuz bir. Salı parçalı bulutlu dokuz virgül elli altı. Çarşamba açık sekiz virgül kırk bir. Kilis pazartesi orta şiddetli yağmur beş virgül sıfır üç. Salı kapalı beş virgül otuz iki. Çarşamba açık dört virgül elli dokuz. Karabük pazartesi hafif kar yağışlı dört virgül otuz üç. Salı hafif kar yağışlı bir virgül kırk üç. Çarşamba hafif kar yağışlı iki virgül yetmiş iki. Yalova pazartesi hafif yağmur dört virgül altmış üç. Salı kar yağışlı iki virgül yetmiş üç. Çarşamba kar yağışlı üç virgül altı. Iğdır pazartesi kapalı yedi virgül yirmi dokuz. Salı hafif yağmur beş virgül otuz yedi. Çarşamba kapalı iki virgül altmış sekiz. Ardahan pazartesi hafif kar yağışlı eksi bir virgül seksen sekiz. Salı kar yağışlı eksi iki virgül altmış üç. Çarşamba kapalı eksi altı virgül elli üç. Bartın pazartesi hafif yağmur sıfır virgül doksan iki. Salı hafif kar yağışlı eksi bir virgül otuz bir. Çarşamba kar yağışlı eksi sıfır virgül altmış altı. Şırnak pazartesi orta şiddetli yağmur sıfır virgül seksen yedi. Salı kar yağışlı eksi sıfır virgül elli sekiz.
Çarşamba hafif kar yağışlı eksi bir virgül otuz altı. Batman pazartesi hafif yağmur yedi virgül on beş. Salı orta şiddetli yağmur dört virgül kırk iki. Çarşamba hafif yağmur üç virgül otuz altı. Kırıkkale pazartesi kar yağışlı eksi üç virgül yetmiş beş. Salı kapalı eksi dört virgül yetmiş dokuz. Çarşamba parçalı az bulutlu eksi beş virgül kırk altı. Karaman pazartesi hafif kar yağışlı eksi iki virgül yirmi dokuz. Salı hafif kar yağışlı eksi dört virgül sıfır. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi beş virgül seksen beş. Bayburt pazartesi hafif kar yağışlı bir virgül kırk beş. Salı hafif kar yağışlı eksi üç virgül on altı. Çarşamba parçalı bulutlu eksi sekiz virgül sıfır beş. Aksaray pazartesi hafif kar yağışlı sıfır virgül elli iki. Salı hafif kar yağışlı eksi bir virgül iki. Çarşamba az bulutlu eksi iki virgül otuz sekiz. Zonguldak pazartesi hafif kar yağışlı bir virgül yetmiş iki. Salı kar yağışlı eksi bir virgül yirmi sekiz. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül kırk sekiz. Yozgat pazartesi kar yağışlı eksi bir virgül otuz beş. Salı hafif kar yağışlı eksi üç virgül on beş. Çarşamba kapalı eksi dört virgül seksen dokuz. Van pazartesi parçalı bulutlu dört virgül on iki. Salı hafif kar yağışlı sıfır virgül otuz yedi. Çarşamba kapalı eksi bir virgül elli dört. Uşak pazartesi hafif kar yağışlı üç virgül elli iki. Salı kapalı bir virgül otuz iki. Çarşamba parçalı bulutlu bir virgül altmış yedi. Şanlıurfa pazartesi orta şiddetli yağmur beş virgül sıfır dokuz. Salı kapalı altı virgül sıfır üç. Çarşamba parçalı az bulutlu dört virgül seksen üç. Tunceli pazartesi kar yağışlı iki virgül doksan dört. Salı kar yağışlı sıfır virgül dokuz. Çarşamba kapalı eksi sıfır virgül seksen iki. Trabzon pazartesi hafif yağmur dört virgül otuz iki. Salı hafif yağmur üç virgül kırk dokuz. Çarşamba hafif kar yağışlı üç virgül altmış beş. Tokat pazartesi kar yağışlı eksi dört virgül on sekiz. Salı hafif kar yağışlı eksi altı virgül on bir. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi altı virgül otuz bir. Tekirdağ pazartesi kapalı iki virgül on dört. Salı parçalı bulutlu bir virgül elli beş.
Çarşamba az bulutlu üç virgül yirmi beş. Sivas pazartesi kar yağışlı eksi iki virgül otuz bir. Salı hafif kar yağışlı eksi dört virgül yetmiş bir. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi beş virgül doksan dört. Sinop pazartesi orta şiddetli yağmur bir virgül on sekiz. Salı kar yağışlı eksi bir virgül otuz bir. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül altmış altı. Siirt pazartesi hafif yağmur üç virgül elli üç. Salı hafif yağmur bir virgül on sekiz. Çarşamba hafif kar yağışlı sıfır virgül elli dokuz. Samsun pazartesi orta şiddetli yağmur dört virgül yetmiş yedi. Salı hafif yağmur iki virgül otuz dokuz. Çarşamba hafif yağmur iki virgül otuz altı. Sakarya pazartesi hafif yağmur beş virgül on dört. Salı hafif kar yağışlı üç virgül doksan dokuz. Çarşamba hafif kar yağışlı dört virgül kırk üç. Rize pazartesi hafif kar yağışlı eksi bir virgül sekiz. Salı kar yağışlı eksi altı virgül kırk yedi. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi altı virgül elli altı. Ordu pazartesi kar yağışlı eksi iki virgül kırk iki. Salı kar yağışlı eksi üç virgül sıfır yedi. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi üç virgül otuz altı. Niğde pazartesi kar yağışlı eksi iki virgül yirmi sekiz. Salı hafif kar yağışlı eksi beş virgül otuz sekiz. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi altı virgül doksan sekiz. Nevşehir pazartesi kar yağışlı eksi bir virgül elli sekiz. Salı hafif kar yağışlı eksi üç virgül kırk bir. Çarşamba parçalı az bulutlu eksi beş virgül yirmi iki. Muş pazartesi kar yağışlı sıfır virgül kırk sekiz. Salı hafif kar yağışlı eksi bir virgül bir. Çarşamba kapalı eksi üç virgül altmış dokuz. Muğla pazartesi kapalı eksi bir virgül sıfır. Salı az bulutlu sıfır virgül otuz üç. Çarşamba az bulutlu sıfır virgül sıfır dört. Mardin pazartesi hafif yağmur yedi virgül kırk bir. Salı hafif yağmur iki virgül kırk dokuz. Çarşamba hafif kar yağışlı sıfır virgül elli üç. Kahramanmaraş pazartesi kar yağışlı sıfır virgül altmış bir. Salı hafif kar yağışlı eksi iki virgül doksan dört. Çarşamba parçalı bulutlu eksi beş virgül yirmi üç. Manisa pazartesi hafif kar yağışlı sıfır virgül sıfır sekiz. Salı hafif kar yağışlı bir virgül yetmiş altı. Çarşamba parçalı az bulutlu bir virgül yetmiş dokuz.
Malatya Pazartesi kar yağışlı sıfır virgül altmış iki. Salı kapalı eksi bir virgül otuz sekiz. Çarşamba parçalı bulutlu eksi üç virgül kırk beş. Kütahya Pazartesi hafif kar yağışlı sıfır virgül otuz sekiz. Salı hafif kar yağışlı eksi iki virgül on dokuz. Çarşamba kapalı eksi bir virgül altmış sekiz. Konya Pazartesi kar yağışlı eksi iki virgül elli iki. Salı kapalı eksi üç virgül altmış yedi. Çarşamba açık eksi beş virgül doksan bir. Kocaeli Pazartesi hafif yağmur üç virgül yirmi dokuz. Salı hafif kar yağışlı bir virgül otuz sekiz. Çarşamba kar yağışlı bir virgül yetmiş bir. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Burdur, Hava Kalite İndeksi, iki. Bolu, Hava Kalite İndeksi, bir. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, iki. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, iki. Bilecik, Hava Kalite İndeksi, iki. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, bir. Aydın, Hava Kalite İndeksi, iki. Artvin, Hava Kalite İndeksi, iki. Antalya, Hava Kalite İndeksi, iki. Ankara, Hava Kalite İndeksi, iki. Amasya, Hava Kalite İndeksi, iki. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, iki. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, iki. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, iki. Adana, Hava Kalite İndeksi, iki. Düzce, Hava Kalite İndeksi, bir. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, iki. Kilis, Hava Kalite İndeksi, iki. Karabük, Hava Kalite İndeksi, iki. Yalova, Hava Kalite İndeksi, bir. Iğdır, Hava Kalite İndeksi, iki. Ardahan, Hava Kalite İndeksi, iki. Bartın, Hava Kalite İndeksi, iki. Şırnak, Hava Kalite İndeksi, iki. Batman, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, iki. Karaman, Hava Kalite İndeksi, iki. Bayburt, Hava Kalite İndeksi, iki. Aksaray, Hava Kalite İndeksi, iki. Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, iki. Yozgat, Hava Kalite İndeksi, iki. Van, Hava Kalite İndeksi, iki. Uşak, Hava Kalite İndeksi, iki.
Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, iki. Tunceli, Hava Kalite İndeksi, iki. Trabzon, Hava Kalite İndeksi, iki. Tokat, Hava Kalite İndeksi, iki. Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, bir. Sivas, Hava Kalite İndeksi, iki. Sinop, Hava Kalite İndeksi, iki. Siirt, Hava Kalite İndeksi, iki. Samsun, Hava Kalite İndeksi, iki. Sakarya, Hava Kalite İndeksi, bir. Rize, Hava Kalite İndeksi, iki. Ordu, Hava Kalite İndeksi, iki. Niğde, Hava Kalite İndeksi, iki. Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Muş, Hava Kalite İndeksi, iki. Muğla, Hava Kalite İndeksi, iki. Mardin, Hava Kalite İndeksi, iki. Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, iki. Manisa, Hava Kalite İndeksi, bir. Malatya, Hava Kalite İndeksi, iki. Kütahya, Hava Kalite İndeksi, iki. Konya, Hava Kalite İndeksi, iki. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, bir. Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, bir. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, iki. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, iki. Kars, Hava Kalite İndeksi, iki. İzmir, Hava Kalite İndeksi, bir. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, bir. Mersin, Hava Kalite İndeksi, iki. Isparta, Hava Kalite İndeksi, iki. Hatay, Hava Kalite İndeksi, iki. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, iki. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, iki. Giresun, Hava Kalite İndeksi, iki. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, iki. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, iki. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, iki. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, iki. Edirne, Hava Kalite İndeksi, iki. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, iki. Denizli, Hava Kalite İndeksi, iki. Çorum, Hava Kalite İndeksi, iki. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, iki. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, bir. Bursa, Hava Kalite İndeksi, bir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.